Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok ufak bir ricada bulunacağım sizlerden. Yepyeni bir maceraya hep birlikte atılmaya hazır mısınız? Yeni bir kanal açtım. O kanalda efsane içerikler olacak. Çok güzel içerikler olacak. Çok eğleneceğiz. O kanala da destek vermek isterseniz lütfen abone olup beni yalnız bırakmayın. Sizlerden ricam, açıklamadaki kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi let's go, hemen videoya devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün yirmi dört saat boyunca bir level karakterle oynayacağız arkadaşlar. Bu ne demek? Karakterimiz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Tara. sıfır kupa ve bir level. bir level karakterle arkadaşlar gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Ben bu konuda çok heyecanlıyım. Çünkü bir level gerçekten çok güçsüz olacak. Rakiplerimiz nasıl olacak, ne olacak, ne bitecek hiçbir fikrim yok. Ama bence arkadaşlar güzel bir yere kadar çıkarız diye düşünüyorum. O yüzden e, sizleri daha fazla bekletmeden hemen let's go videoya geçelim. İşte hemen başladım arkadaşlar. Bakalım şimdi ilk maçımız nasıl olacak, ne olacak, ne bitecek.
Oy, heyecan bastı beni, heyecan bastı beni.
Evet, güzel, yanımızda bir tane sandık var. Yukarıda birisi var ama hiç problem değil. Tara. Aa, bir tane daha Tara var arkadaşlar. Şuradan hop. Sen vur kardeşim. Evet, vur vur vur. Vur bir tane daha vur lan. Aferin sana. Aferin sana. Buradan gidelim arkadaşlar. Biz şu şurada sandıklarımız var. Şunları da alalım. Hop. Bu arada ben Tara'yı arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Bilginiz olsun. Kötü oynarsam lütfen kızmayın bana. Burada birisi var sanki. E, nereye gitti lan o? Aa, yukarı mı sıçradı? Aa, aa burada bir yük, yük var. Neyse o yükü alamayacağım ben şu anda galiba. Altı savaşçı kalmış arkadaşlar. Tara Tara. Bu arada saçını tara.
<laughs> Nasıl espri ama. <laughs>
Esprim nasıl arkadaşlar? Aha, gel bakayım buraya. Gel kardeş buraya. Hop tap tap tap. Tamam, bunu indirdik. <clears throat> Bir level karakterle de ölmeyin be kardeşim ya, Allah Allah. Ah, burada da yük var. Güzel. Şu yükü de alayım arkadaşlar. Ben zaten üç kişi. Aha. Birebir kaldık. Gel bakayım buraya. Evet. Aha, merhaba. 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 Oğlum bu çok vuruyor. Çok vuruyor. Niye bu kadar çok vuruyor arkadaşlar bu? Allah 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 Allah. Tamam, güzel. Ya bir level olmasak çok rahat bir şekilde orada alacağız da işte bir level olmanın dezavantajı arkadaşlar. Neyse. Varan bir arkadaşlar. Güzel. Güzel başladık. İyi başladık. Temiz başladık. Sıkıntı yok. Her şeyi halledeceğiz. Şimdi ikinci maçımıza geçtik bakalım. Dış etkenler diye bir şey var ama. Dur. Aa, aşağıdan birisi var arkadaşlar. Aşağıdaki kişi umarım bize sıkıntı çıkarmaz ya. Dur bakayım bir. Buradan şu yükü alalım da hemen. O ne lan? Oha. Nasıl taradı öyle? Aa, karakter güçlü bir karaktere benziyor. Ben bir kaçayım da abi senden. Sen biraz güçlü bir karaktere benziyorsun. Ee, şey olmasın sonra yani. Bak. Oğlum gelmesene. Lan ne geliyorsun? Oğlum bak gelme. Bak gelme. Bak oğlum bak git. Oğlum bak git. Al şunu. Ee, ne oldu? Artistik yapıyordun. Şarjı şeyi mermileri çok geç doluyor arkadaşlar ya. O biraz bir problem bence. Ya da bir level olduğu için mi böyle bilmiyorum da. Vuramıyoruz yani arkadaşlar. Baksanıza mermisi falan çok geç doluyor. Merhaba.
Ve öldüm. Ah ve öldüm, evet.
İkinci maçımızda o yenilgiyi tattık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Bir level'la maksimum böyle oluyor. Ama hiç problem değil. Eninde sonunda güçleneceğiz. Eninde sonunda yapacağız bir şeyler. Ben eminim. Bir level'dan sonra bunu ben bir de maxlarsam görecek o zaman onlar. İşte o zaman onlar görecek. Şimdi tabii bir level'ım diye artistik yapın siz. Yapın yapın abi. Aferin aferin. Ee, hiç sıkıntı değil. Ben bunların hepsini hallederim. Böyle şuradan alalım arkadaşlar. Baksanıza. Oo. Allah mermisi zor doluyor. Gücü az vuruyor. Ee, öldüm galiba. Lan al- alsam şunu gitsem olmaz mı? Baksanıza arkadaşlar, çok çok az canı kalsa bile vuramıyoruz yani. Aha burada birisi var. Merhaba kardeş. Bak bak ne kadar az vuruyorum, görüyor musunuz? Bak adam gıdıklanıyor resmen. Dan da da dan da da dan da dan. Oh be. Zar zor da olsa aldık. Güçlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sandıklarla falan güçlenmemiz gerekiyor. Yoksa gerçekten hiçbir işe yaramıyoruz ya. Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok kısa sponsorumuz olan hesap nokta com nokta tr'den bahsedeceğim sizlere. Burada arkadaşlar istediğiniz oyunun epinlerini güvenilir ve ucuz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Piyasadan daha uygun bir şekilde satılıyor. Siz de arkadaşlar oyunlarınızı daha eğlenceli hale getirmek istiyorsanız güvenilir bir şekilde buradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece Brawl Stars için değil, aynı zamanda istediğiniz bütün oyunlar için epinler mevcut arkadaşlar. Aşağıdaki linkten kaydolursanız bana da destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bu desteklerinizle ben de sizlere çekiliş sağlayabilirim. O zaman hemen let's go videoya geçelim. Rico mu var? Evet, Rico var. Şu Rico'ya bir gel bakayım Rico kardeş ya. Orada Nita ile Rico kapışıyor sanırım arkadaşlar. Aha Allah ne oluyor? Gel bakayım. Buraya bir gel. Ya ne kaçıyorsun oğlum? Bak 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 artiste bak. Öldün ki. <laughs> Tamam, Nita ile kaldık galiba arkadaşlar. Tam emin değilim ama sanırsam Nita ile kapışacağız. Çünkü biraz önce ayı gördüm çünkü. Neredesin Nita?
Nita, Nita.
Nita, Nita. Neredesin? Ya hadi bir level'ım zaten ya. Saklanmayın abi şöyle ya. Hesaplaşmada saklanın. Aha. Merhaba Nita. Merhaba Nita. Hop. Şöyle şuraya atsam. Ama öldün sen. Aa ölmedi. Ultim.
O kadar güçsüz bir karakteriz ki şu anda. Bir level olduğumuz için ultimiz vurmuyor bile arkadaşlar. Vurmuyor.
Vallahi vurmuyor. Neyse devam. Hiç problem yok. Devam. Üçüncü maçımızda yendik arkadaşlar. Gayet iyi bir şekilde. Tamam. Okey. Bak hep aynı yerden başlıyoruz farkındaysınız arkadaşlar. Kardeş sen bize bunu aldırttın. Allah razı olsun senden. Hayır hayır gitme oraya. Oo şurada güzel iki tane yük var arkadaşlar. Hadi artık şarjım, şarjörüm dol artık dol. Oh be. Tamam. yedi kişi kalmış arkadaşlar. altı kişi kaldı. üç tane yükümüz var. Aa burada birisi var. Bunu alsam ben çok tatlı olmaz mı? Teşekkür ediyorum. Bana bulaşmayın da ben şunu bir alayım. Aa, bir tane daha vur. Aa, aldık. Bu da bir level. Charge. Tamam. Vuramıyorum. Çok güçsüzüm. Çok güçsüzüm. Ee, canım çok az kaldı. Ben şurada bir dinleneyim arkadaşlar. Malum çok bir level olduğumuz için karakterimiz vurmuyor. Yapacak bir şey yok. Aha. Bu kim? Oy, abo ben öldüm arkadaşlar. Vallahi öldüm.
Aa, o aldım lan. Aldım lan. Onu nasıl aldım lan ben? Öldüm. Birini aldım, diğerini öldüm. Yani yapacak bir şey yok. Yine iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bir level'a göre bence çok iyiyiz ya. Millet muhtemelen max level falan, biz bir level'ız. Güzel. Hiç problem yok ya. Bir level'la nereye kadar gidebileceğimize bakacağız. Bakacağız. Doktor Dreddy. Buradan birisi gelecek bize. Ve ben bir level'ken bunu nasıl alabilirim ki? Alamam ki. Gel kardeş gel. Bir level'ım zaten. Baksana şarjı dört oldu, dolduramıyorum. Ama bu vurmuyor bana. İndirecek birazdan beni. İndir. İndiremedim. Ama ben ona yüz tane vurdum. O, o bana bir tane vurdu. Sandığa bakın arkadaş. Allah vuramıyorum. Abo burada biri geldi. Ne yapsak ya şöyle ultimi atsam ölür mü? Vurayım bir tane daha. Güzel. Allah'tan bir tane kill alabildik arkadaşlar. Ama bakın sandıklara vuramıyorum ya. Resmen sandıkları öldüremiyorum ya. Böyle bir şey yok. Aa, hesaplaşmaya mı kaldık? Ne ara öldünüz lan diğerleri? Benim iki yüküm var. Ben ne yapacağım ki bu yükle? Hiçbir şey yapamam ki. Bu adamın kesin beş on yükü vardır. Neredesin be abi? Umarım çok yükün yoktur ya. Neredesin? Aha bakayım. Oha dokuz yük ne be? Ee, şey dibine girdim bir de ben. Gider misin? Ah, vur, ulti, ulti. Oo dokuz yüklü koltuğu almak da ne bileyim ya. Yetenek ister arkadaşlar. Oh güzel. Parayı da kazandık bu maçı da. Süper süper. Şu an her şey tam istediğim gibi gidiyor arkadaşlar. Bir level'la gerçekten çok zor ya her şey. Yani o kadar zor ki. Hem vuruyorsun hasar vurmuyor. Hem tek yiyorsun falan. Canın az bilmem ne. Allah ne bileyim arkadaşlar. Lan bir yük ilerleyelim bakalım. Orada birisi var. Şuna ben bir kase atsam. Aha. Dın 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 dın. Oha bu nasıl tek, tek yedi lan? Neyse durup şunu da canını indirmiş. Bunu da alalım. Lay la la lay la la lay. Aa Roza git. Roza git. Roza. Dın dın dın. Dın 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 dın. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha vuramadım. Bir tane daha vuramadım. Aha bunlar kendilerini yesin. Yiyin lan birbirinizi. Aa ikisini de aldım. <laughs> Enayiler. <laughs> Hop ikisini de bir anda aldık vallahi. Şuradan zıplayalım arkadaşlar. Oh üç tane de yük var şurada. Tamam. Bak severiz. Şu iki yükü aldım. Bu buraya mı gelecek? Gelmedi. Siz birbirinizi yerken ben şuradan yük toplayayım da abi. Siz ne yapıyorsanız yapın. Bana bulaşmayın. Bana bulaşmayın. Şurada birileri var mı? Aha iki savaşçı diyor. Şuraya bir tane ulti atabilir miyim? Hop sen içine gel bakayım ultinin. Ee, şey. Tamam hadi öldün ya. Uğraştırma işte ya. Bir de böyle uğraştırıyorlar ya, ben bayılıyorum ya. Güzel bir level'la devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten harika bir şekilde devam ediyoruz. Müthiş. Arkadaşlar gerçekten çok yoruldum. Yani kaç saattir oynuyorum. Kupa kasmak inanılmaz zor. Vurmuyor. Karakter vurmuyor. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Gerçekten çok kötü ya. Ben bunu arkadaşlar burada bırakacağım ve birazcık yükseltmek istiyorum. Yükselttikten sonra oynamak istiyorum. Yeter ya. Kaçtı? Baksanıza hala bir seviye ve yüz yetmiş kupa kasabilmişim. Bu kadar maç yaptım. Anca yüz yetmiş kupa kasabildim arkadaşlar ya. Vallahi şunun seviyesini bir yükseltelim yeter ya. Bu nedir ya? Oh şöyle yediye sekize kadar çıkarttık. Oh mis gibi mis gibi mis gibi. Neymiş?
Bundan maç başına kullanım hakkı üç. Diğeri neymiş? Bunu takalım ya. Bu neymiş? Gölge de Tarın et üç zayıf bölge gölge rakip sayı saniye sonra yok olur. üç zayıf gölge verir. Gölgeler rakiplere saldırır. Bunu alalım ya. Bu daha iyi gibi geldi arkadaşlar bana. Tamam. Şimdi gelin lan. Şimdi gelin oğlum. Şimdi gelin lan şimdi. Dur lan, kulüpten birilerini davet edeyim bari. Bunu alalım. Şunu davet edeyim bari birilerini. Gelin. Aha geldi. Şimdi çift hesaplaşma girelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelin oğlum. Karakterim şu an çok güçlü. Yani çok değil ama güçlü yine de. sekizinci seviyeye çıkarttık arkadaşlar. Yeter yani. O neydi ya arkadaşlar? Bir seviye vuruyorum vuruyorum. Hiçbir şey olmuyor. Tek atıyorlar falan. Çok zormuş arkadaşlar gerçekten. Ama yine yüz yetmiş iki kupaya kadar da iyi çıktık bence. Yani çok zor arkadaşlar. Her maç yeniliyordum ya valla. Belli bir yerden sonra gerçekten her maç yenilmeye başladım. Oh şuna bakın. Oh ne güzel vuruyor lan. Oh be. İşte bu ya. Vallahi işte bu ya. Gelin lan buraya. Oğlum oğlum. Siz hayırdır? Siz hayırdır oğlum. Bak bak. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Nasıl vuruyorum. Şeyler de çıkarttım. Böyle küçük böcük böcük çıkartıyor. Bu özelliği de kullandım. Vallahi çok iyi şu an. Aha. Merhaba. Bak bak. İşte karakter dediğim budur ya. Abi güçlendirince ne kadar fark ediyor ya. Vallahi çok fark ediyor arkadaşlar. yedi yükümüz oldu. Ve aha merhaba. Sen bir gel bakayım ya. Nereye kaçıyorsun? Nereye nereye? Ya nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye kaçıyorsun? Lan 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 lan. Oğlum saldırın lan böcekler. Saldırın. Böceklerim onları yer mi? Tamam güzel. Hesaplaşmaya kaldık bile arkadaşlar. Vallahi karakterin gücü gerçekten level'ı burada fark ediyor. Aha internetim gitti. Böcekler saldırın. Saldırın böcekler. Tamam öldü o. Böcek saldır. Ah be süre yetmedi. Neredesin lan? Ne yapıyorsun lan? Neyse benim kulüpteki alır ya çocuk.
Gerçekten rahatladım yemin ederim ya, bu kadar güzel bir şey olamaz ya. Oh.
Allah kupaları cukkaya atıyoruz arkadaşlar. İşte bu ya. Neydi o daha demin? Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Tek atıyorlar, bir şey oluyor falan filan. Gerçekten yorucuydu ama hallettik yani Allah'tan. Bir sekizinci seviyeye de çıktı ya. Güzel, şimdi vuruyor işte. Zevkli. Bir de şu an zevk alıyorum oyundan. Biraz önce hiç zevk almıyordum. Kaç saat oynadım bir de arkadaşlar ya, öyle var ya. Bu sandıklara beş kere altı kere falan vuruyordum. Hatırlarsanız bilmiyorum, hatırlar mısınız? Oğlum sen ne yapıyorsun lan artist? Artist sen ne yapıyorsun? Ha şurada yukarı yukarı gel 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 gel. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu da mı Colt lan? Böceklerim saldırın oğlum, böceklerim. Buraya girdi mi? Girmemiş. Gelin lan buraya. Oğlum artistlik yapmayın. Kalabalıkta yapılan artistliğin tenhada affı olmaz. Gel lan kaçma. Kaçtı, şurada biri mi var? Aa vallahi biri var arkadaşlar. Böceklerimizden biraz salmayalım mı ya? Sen Frank nereye gidiyorsun ya? Kardeş. Aa diğer karakteri geldi. Sen de şuraya hadi git bakayım, ulti atacağım sana. Aa ne yaptı lan o? Böcekler saldırın. Allah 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 Allah. Tamam güzel. Aa böcek kalmadı lan bende. Tüh. Aa Meeple var. Bu yeni karakter güçlü arkadaş. Aa ölüyorum lan. Vallahi yeni karakter çok güçlü de. Neyse bizim adam da boş değil ha. Hadi bakayım. Ee, gelin lan buraya. Oğlum bunların yükü yok lan. Gel gel saldırak. Gel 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 gel. Tamam şu gitti.
Bana bak yükü almayacağım ya. Buradan zıpla da bana gel. Kucağıma gel. Neyse bunu da aldık. Güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Karakteri geliştirince gerçekten çok kolay bir şekilde kasabiliyoruz. Bunu fark ettik zaten. Okey. Bayağı iyiyiz yani şu anda. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Gerçekten bir level'da yirmi dört saat boyunca oynamak imkansıza yakın. Denedim. Ama belli bir yerden sonra kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sağdan ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.